Bankadan aradılar. Macit Bey'i kurtarmak için aldığım paranın ilk taksidi ödenmemiş. Ne demek oluyor bu Pelin?
Şahika ile flört edeceğine şirket işleriyle ilgilenseydin baba.
Yeter dedim Pelin. Bir daha benimle bu konuda konuşmayacaksın. Ayrıca banka ipoteği bu. Mutlaka zamanında ödemek gerekiyor. Nereden bulacağız parayı? Bir fikrin var mı?
Halledeceğim baba, merak etme. Bana Hasan Bey'i bağla.
Pelin Hanım. Sizi toplantı odasından bekliyorlar.
Bu paranın en geç yarın bankaya yatması gerekiyor.
Farkındayım Selim. Ama yok. Ne yapmamı istiyorsun? Şirketi bankaya ben mi ipotek ettirdim?
Kerim, senin borçların yüzünden şirketi kaybediyoruz. Farkında mısın?
Bağırma bana Selim. Bağırma!
Beyler, lütfen susar mısınız?
Ne oluyor burada?
Banka ipotek için sıkıştırıyor. Çok zor durumdayız. Macit Bey ortada yok. Gerçi olsa ne olacak ki? Ne değişecek değil mi? Şirketi düşürdüğün duruma bak. Bu parayı nereden bulacağız Pelin?
Baba, ben...
Ne için ha? Ne için? Değdi mi Pelin? Koskoca şirketi aşk için rezil ettin. Sonuç? Şirket batıyor. Aşık olduğun adam başkasına koştu. Sayende her şeyi kaybetti. Sizi de tebrik ederim. Kızım dahil hepimizi kullanmayı başardınız.
Pelin, mutlaka bir çözüm yolu bulunur.
Erdinç Bey,
Pelin Hanım, size nasıl yardımcı olabilirim?
paraya ihtiyacım var. Yalnız acil. Yarın sabah ödeme yapmak zorundayım.
Anlıyorum. Size yardımcı olmayı çok isterdim. Maalesef. Prensip olarak bana zarar vermiş olan şirketlerle çalışmıyorum. Bu anlamda Arcaoğlu Şirketler Grubu benim için bitmiştir. Size bol şans dilerim.